Hello Gaming size tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Evet, o beklettiğim kumbara videosuyla karşınızdayım. Biri çok ağır, biri ondan hafif. Birinde kağıt para, birinde madeni para daha çok. Ee, ne kadar olduğunu bilmiyorum. İçine atıp atıp gittiğim videolardan biri. Şimdi şuralar zaten belli arkadaşlar ne kadar dolu olduğu bunun. Bunun içinde de kağıt paralar olduğu zaten gözüküyor. Şimdi büyük olan, ağır olandan başlayalım. Şimdi ilk öncelikle e, herkes tahminini bir aşağı yazsın. Benim tahminim bence bir dört yüz beş yüzlerde çıkacak arkadaşlar veya üç yüz dört yüz. Benim tahminim üç yüz dört yüz. Evet, kamera arkası. Bir şey söyleyeyim. Hadi.
Üç yüz.
<laughs> üç yüz. Bak ben üç yüz dört yüz dedim diye üç yüz diyorlar ya. Oğlum bu nasıl çıkacak lan? Hadi. Üstten çıkarttım lan.
Olmazsan yanımda düşünmek istemem. Sensiz bir dakikada geçmez çünkü zaman. Cennetinde hapsoldum, kurtulmak istemem. Hiç işlemem günah, ederim hep duaya. Ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel.
İnşallah daha çok çıkar yani. Buradan <laughs> üç yüzlük bir şey çıkmayacak gibi de. Ters çeviriyormuşum lan. Niye açılmıyor diyoruz. Evet. Şimdi en önemli yer burası. Anasını sikeyim. El... Şimdi bunu nasıl çıkacağız? Ben parama bir şey olmasını sevmem arkadaşlar. Kırıyoruz. <laughs> Oğlum. Ben bunu ben bunu katlayıp soktum ama. Sen içeri niye yayıldın? Bekleyin, sakin olun. Sakin. Hepsini çözeceğim. Bir tane para gidecek arkadaşlar. Neyse, evet. Şimdi ilk öncelikle bir kağıt paraları toparlayalım. Siz gidin fakirler.
Güle güle fakirler. Yallah. Eşek tepsin sizi, şeytan görsün yüzünüzü.
Evet. İlk öncelikle büyük paralarımızı alalım arkadaşlar. yüz elli lira. Şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Güzel düzenli bir şekilde. Parayı yırtmışız, evet. Yaklaş. Ortadan ikiye ayrılmış bakın. Neyse, atamıza bir şey olmamış en azından. Şurada bir yirmi daha varmış ama yirmi yirmilikten çıkmış yani. Öyle diyeyim. Oğlum bayağı harap yirmiler bunlar ya. Neyse. Tamam. Çok güzel paralar bunlar. Şimdi şöyle Of. Bunlar burada dursun arkadaşlar. Şunları adam akıllı toparlayalım hızlı bir şekilde. Oğlum yeni para falan var lan. Yeni gıcır gıcır paralar.
Elmaslar gönderecek, samimi olmazsan gülmem pek. Gelirim varsa edilir danslar, yine doymaz.
Aşamasına geçtik. Çak bir beşlik.
Hiç işlemem günah, ederim hep duaya, ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan kork.
Hasta hasta paralarla uğraşıyoruz. Ama bence buradan belki fazlası bile çıkabilir arkadaşlar. Ümitlendirelim birazcık. Ee, yazanlar gitsin yorumlarını değiştirsin. Oğlum bu yeni beş lira bunu hak etmedi. Böyle bir nankörlük hak etmedi. Evet. Oğlum. İşte arkadaşlar büyük kumbara almak bu yüzden şeyli, şanslı. Paraların hepsini katlayıp katlayıp sokmuşum. Hadi bakayım. Ya Allah. Evet arkadaşlar bundan sonra değişim kabul etmiyoruz yorumlarda. Şöyle bir kalınlıkta para. Evet. Oğlum para. Şuradaymış. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. yüz, yüz elli, yüz doksan, üç yüz otuz, üç yüz otuz beş T L var tam burada. Şurada da yüz lira olduğunu kabul edersek bayağı bir para. üç yüz otuz beş T L arkadaşlar. Ben malım, bunu bir yere yazmam lazım. Yazamayacağım. Asıl işlem başlıyor. Çil çil. Evet arkadaşlar. Arada çok çiğ paralar var. İlk öncelikle bir liraları ayırarak başlayalım. Olay bu. bir liralar. Kağıt paralar yirmi beş kuruş, elli kuruş, beş kuruş, on kuruş. on kuruş, beş kuruş. Daha doğrusu. Şimdi olay bunları saymakta tabii ki. Evet, sıçtık. Neyse çekelim önümüze şunları, bunları sayıyoruz. bir liralardan başlayalım. Büyükten küçüğe gidelim arkadaşlar. Az önce tavsiye aldım birinden de bire bire böyle büyük bir <laughs> bir.
Doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin!
Emeka. Emeka. Emeka.
Ne var lan?
altı
Bana şehirli bir karı alacaksın değil mi?
Alırız!
doksan. Aa! Arkadaşlar bozuk para sayıyorsanız unutmak hiç iyi bir şey değil. Şimdi bu kadar şeyi geri sayacağım. on beş, yirmi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış beş, altmış beş, K R Ş. Evet. Şimdi hesabımızı yapıyoruz arkadaşlar. üç yüz otuz beş lira kağıt para. yüz yirmi dokuz lira bir liralar. Artı yirmi üç buçuk elli kuruşlar. Artı on bir yetmiş beş yirmi beş kuruşlar. Artı bir seksen. Koyarım uzarsın. Oğlum yüz seksen lira yazdım lan yanlışlıkla. Hesap karıştı. Şimdi bundan sonra da altmış beş kuruşla şeyler. on kuruş, on kuruşlar ve beş kuruşlar. Şu anda anasını sikeyim. Hesabı beş kuruşlar altmış beş kuruşlar arkadaşlar. sıfır virgül koymadan altmış beş kuruş yazmışım. beş yüz altmış beş T L yazıyordu. Bir an bir nefsime hakim olamadım. altmış beş kuruş beş yüz bir nokta iki beş yüz bir yirmi kuruş para birikmiş. beş yüz T L. Gidiyorum ben. <laughs> Evet. Bunların tümletmesini büyük bir ihtimal... Evet, beş yüz bir T L. Bunların büyük bir ihtimalle tümletmesini çekemeyeceğiz arkadaşlar. Ama tümletip geldikten sonra full hepsini bir şey yaparız. Size güzel bir şekilde çekeriz. Şimdi bunlara koyacağız bunları. Hadi bakayım, ben koyma işlemini başlatıyorum. Şöyle elimizi sokalım, yırtılmaz. Kaliteli mi? Şimdi bunların hepsini koyuyoruz. Koyamıyoruz.
How you like that?
Evet, ablamın definesini bulduk. Burada yüzüncü yıllar falan filan. Neyse arkadaşlar, şimdi size o dediğimiz yüzüncü yıllar, bu arada onların hiçbirinin arkasına dahi bakmadım ben. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar yaklaşın. Gel böyle gel. Şimdi arkadaşlar yüzüncü yıl şöyle bir şey. Çıkıyor mu? Hanımefendi çıkıyor mu?
Tamam. <laughs> Şöyle bir şey arkadaşlar, yüzüncü yıl. Ayasofya en son. Bir de on beş Temmuz'un şöyle bir şeyi var. Böyle güzel bir basmışlar. Bir de Ayasofya var arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey. Tamamdır. Tabii ki bunlardan daha fazla başka türde, başka şeylere basılmış şeyleri var. Ama bizim bulabildiğimiz şu anda üç tane var. Eğer sizin farklı şeyleriniz, farklı türlerde, farklı bir liraları varsa onu da Instagram'dan bana belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Şimdi arkadaşlar paranın tümlenmiş halini saymaya geçelim. Evet. Fazla havalanmıyorum. Arkadaşlar yaklaşık bu kadar para var. beş yüz beş lira paramız varmış. İnşallah yanlış saymamışsak beş yüz beş lira tamamıyla paramız var. Bu kadar. Vallahi izlediğiniz için çok sağ olun yani. Yani izliyorsunuz beni. Sağ olun. Aşağıdan abone olmayı, videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videonun etkileşim alması için en az bir yorum bırakırsanız çok güzel olur. Sizleri seviyorum baby.